Mısır'ın Sina Yarımadası'nda polis araçlarına saldıran teröristler yirmi beş polisi öldürdü. Kuzey Sina'da Rafah bölgesinde gerçekleşen saldırıda üç polisin de yaralandığı belirtildi. Kahire'de ise tutuklanan Müslüman Kardeşler üyelerinin hapishaneye nakli sırasında çatışma çıktı. Güvenlik güçleri kaçmaya teşebbüs eden mahkumlara müdahale etti. Çatışmada otuz altı kişi öldü. Müslüman Kardeşler ölenler için Kahire'de eylem çağrısı yaptı.
Peninsula has seen several deadly attacks by militants against security forces since the ouster of President Mohamed Morsi.
Mısır'ın Sina Yarımadası'nda cihat yanlısı teröristler polise pusu kurdu. yirmi beş polisi infaz eden teröristler üç polisi de yaraladı. Kahire El Fetih Camii'nin boşaltılması sırasında tutuklanan Müslüman Kardeşler üyesi altı yüz kişinin Abu Zaval hapishanesine nakil sırasında çatışma çıktı. Kaçmaları müdahale eden mahkumlara güvenlik güçleri müdahale etti. Müdahalede otuz altı mahkum öldü. Yetkililer tutukluların kalabalık ve biber gazına bağlı solunum yetmezliği sebebiyle öldüklerini belirtti. Mısır'ın resmi haber ajansı MENA'nın haberine göre Müslüman Kardeşler yanlısı silahlı bir grup nakil sırasında kaçmaya çalışan tutuklulara yardım etti. Tutukluların serbest kalmak için bir polis memurunun rehin aldığı, müdahalenin bunun üzerine başladığı iddia edildi.
رجال الأمن حتى هذه اللحظة القوات على الأطراف لم تزداد التي وصلت سواء للإصابات أو إذا كان
Müslüman Kardeşler otuz altı kişinin ölümünü protesto etmek için Kahire'de eylem çağrısı yaptı.
كيف ترى تعامل أجهزة الدولة ممثلة في رئاسة الوزراء عبر البيانين، بيان
Öte yandan Mısır Hükümet Sözcüsü Mustafa Hegazi, çarşamba gününden bu yana başlayan olayları değerlendirdi. Terörle mücadele sözü veren Hegazi, otuz Haziran'da milyonlarca insan sokaklara döküldü.
قوات الشرطة وعدد من المعارضين لجماعة الإخوان المسلمين؟
أمره من تركيا والمتحدث الرسمي.
Dinci faşizmi reddetti.
طب السيد محمد البرادعي كيف كان يتابع؟
Bütün Mısır egemenliğini savunuyor.